Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz İzmit'te bu eve geçtikten sonra size ne demiştim? Kore'den aldığım, daha doğrusu Kore sukulentlerimi göstermiştim ve demiştim ki bir sonraki bölümünde de size hangi türleri aldım onu göstereceğim demiştim ama araya başka videolar girdi ve sizinle sıcağı sıcağına paylaşmak istedim o videoları. Sizler de görün istedim. Ve daha sonrasında dedim nasıl olsa tekrardan balkondan çekim yaparım ve neler aldığımı gösteririm diye düşündüm ve biliyorsunuz Türkiye'ye geldiğimden beri hiç durmadan hep böyle ya bir yerlere gidiyorum ya da işte işlerim oluyor, resmi işlerim oluyor ve arkadaşlar size bu daha doğrusu Kore türlerimin hep videosunu çektim, daha doğrusu öyle söyleyeyim ve daha sonrasında diğer videolarımı paylaştım dediğim gibi ve en çok ilgi gören sukulentlerden bir tanesiydi bu arkadaşlar. Şimdilik buraya diktim ama Belçika'ya gittiğimde bu saksılarımı hep düzenleyeceğim. Bu Nodulosa'nın arkadaşlar kalın yapraklısı, videomda söylemeyi unutmuşum ve buradakilerin hepsi çok çok özel türler. Fakat sadece bununla kalmadı benim Kore sukulentlerim. Ve şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın bu güzel dev bebeği de yine Yalova'dan aldım. Bir de ne aldım? Gerçi arkadaşlar size gösterebilirim ama Ayşe'ninkini göstereyim. Benimki şimdi şeyde, kasada. Bir de şöyle şipşirin bir sepetçik aldım Yalova'dan. Bakın şimdi size Kore'den almış, daha doğrusu İstanbul'dan Sukulent Bahçesi 1 isimli Hakan ve annesinden almış olduğum diğer özel türlerimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın bunu da kendilerinden aldım. Rengi harika, muhteşem. Ve şunları da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben geçici olarak buraya diktim ama bunlar soğuğu gördükçe daha da renklenecektir ve güzelleşecektir. Şu anda size balkondan hızlıca bir çekim alıyorum. Daha sonrasında bu güzellikleri hep size, daha doğrusu Belçika'da da daha detaylı videolarını çekeceğim. Paketlemelerini yapacağım. Bu da benim özel bir kaktüsüm. Nereden almıştım? Şeyden. Ay bildim. Ha, Palmiye Botanik'ten almıştım İstanbul'dan arkadaşlar. Bakın diğer aldığım özel türler. Bunları da arkadaşlar yani güzel bir şekilde götüreceğim, paketleyeceğim ve yani Belçika'da büyütmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz bizim Serap Paksoy var. Serap Paksoy'un bir videosu var arkadaşlar. Serap'ınki de çok böyle güzel renkleniyor. Serap'ınkiyle aynı tür bu. Ve arkadaşlar bu özel türleri de hep yanımda Belçika'ya getireceğim ve Belçika'da büyütmeye çalışacağım. Biliyorsunuz ben Belçika'da hiç boş durmuyorum. Devamlı videolar çekiyorum. Ve arkadaşlar Sukulent Bahçesi birden bu güzel güzellikleri de aldım. Bunun ismi arkadaşlar Longissima. Bu galiba Madonna, Echeveria Madonna mıydı yoksa German bir şey miydi? Unuttum arkadaşlar. Çünkü çok tür aldım. Bunların hepsini arkadaşlar Türkiye'ye gelmeden önce canlı yayın satışından almıştım. Birçok sevgili dostum da canlı yayındaydı. Özel türleri sevenler özellikle, ama şunun rengi muhteşem, harika. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu renge, şu güzelliğe. Harika, muhteşem, bayılıyorum, bayılıyorum. Ben dediğim gibi hepsini çok sevmekle birlikte arkadaşlar bu özel türlere de artık yavaş yavaş kaydım. İnşallah büyütmeye çalışacağım. Sizlerle birlikte hep böyle bunların inşallah büyüdüğünü görürüz diyeyim, öyle söyleyeyim. Ve sevgili dostlar, sıra geldi bu paketin videosuna. Bu paket bana Malatya'dan benim can kardeşim Yutong Kaktüs'ten geliyor. Bana çok güzel de bir mesaj yazmış ve bu mesajdaki içtenlik, samimiyet ve beni ailelerinden gördükleri için çok çok teşekkür ediyorum. Buradan Yutong Kaktüs'ün annesine, teyzelerine, anneannesine, babasına, hepsine böyle sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Ve bu güzel sevgi dolu Malatya kokusu olan paketi açarken de biraz da duyguluyum. Çünkü biliyorsunuz Malatya'mızda da deprem oldu ve orada da etkileri hala devam ediyor ve bu ortalığın karışık olduğu durumda bile beni düşünen çok değerli sevgili can kardeşim Yutong Kaktüs'e sonsuz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ve onun için de dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Çünkü yeni bir iş yeri açtılar ve o iş yerinde de yine Malatya'mızın gururu olan kayısımızın çeşitli versiyonlarını satıyorlar. Ve kuru yemişçi dükkanı arkadaşlar, ama inanın ben eğer ki o bölgede yaşasaydım kesinlikle devamlı alışveriş yapabileceğim bir yer olurdum. Çünkü alışveriş yaptığımız insanların da karakteri ve yaşam tarzı da benim için çok önemlidir. Ben alışveriş yaparken çok dikkat ederim bu tür hususlara. Bakar mısınız, bana altın fıçı bile göndermiş. Ve canım kardeşim benim kanalımı açtığımdan beri bana her daim desteklerini esirgemeyen, gerek Instagram olsun gerek YouTube'la ilgili olsun, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan çok sevgili, çok kıymetli bu genç kardeşime buradan inşallah geleceğinin çok aydınlık olduğunu ve Gelecekte Türk milletine ve vatanına faydalı bir evlat olarak yaşamını idame ettireceğini ve onun da gelecek nesillerinin de aynı şekilde olacağına inancım sonsuzdur. Çünkü ülkemizin böyle güzel insanları oldukça ben yani çok mutlu oluyorum, gurur duyuyorum. Bakar mısınız bana ne kadar güzel kaktüsler göndermiş, sukulentler de göndermiş tabii ki. Ve ben şunu da söylemek istiyorum. Yutong Kaktüs arkadaşlar benim kanalımın ilk takipçilerinden. Ve Instagram'da da kendisinin hatırı sayılır bir takipçisi var. En son 20 binde ama yanlış hatırlamıyorsam 20 binde geçmiş de olabilir. Kontrol etmedim, bakmadım. Ve benim kanalımı ilk açtığımda bana ulaştığında ben ona geri döndüğümde çok şaşırmış. Hani ya bana geri dönmez bu hanımefendi demiş ama ben şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, bakın. Yoğunluktan bazı mesajları kaçırabilirim ya da YouTube'daki bazı yorumları kaçırabilirim. Benim videolarım yayına girdiği günlerdeki tüm yorumları yakalayabiliyorum ama ondan öncesini yakalayamıyorum arkadaşlar. Ve Instagram'da da geç de olsa hepinize dönüyorum. Bunu yaşayan, bilen arkadaşlar var. Hatta anında döndüklerim de oluyor, bir hafta sonra döndüklerim de oluyor ve ben döndüğümde herkes çok mutlu oluyor ve onların mutlu olması da beni mutlu ediyor. O nedenle eğer ki YouTube'daki işte bir ay önceki, bir sene önceki ya da ne bileyim bir hafta önceki videolarımın yorumlarına yazıyorsanız ve ben size geri dönmüyorsam arkadaşlar, çünkü çok yorumlar düşüyor ekranıma. Sadece YouTube değil, Instagram'da var. Ve o nedenle lütfen beni hani anlayışlı göreceğinizi düşünerekten buradan bir kere daha söylemek istiyorum. Hani herkese tek tek dönmeye çalışıyorum zaten. Ama dönemediklerim varsa da lütfen kusuruma bakmayınız. Bakar mısınız? Yarım elma gölün alma bahçesindeki her şeyden bana koymuş. Canım kardeşim benim. Yani ne diyeyim ki biz canım kardeşimle arada teknik muhabbetler de yaparız YouTube'la ilgili ya da Instagram'la ilgili. Kendisi zaten üniversite öğrencisi biliyorsunuz. Ve okumuş olduğu okulla ilgili de hayatında hep güzellikler seni bulsun canım kardeşim benim. Sen ve senin nezdinde tüm Türk gençliğinin önünün aydınlık, geleceğinin ışık dolu ve hayatlarındaki kuracakları ailelerde mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir gelecek hepinize diliyorum. Ve Umarım Yutong Kaktüs nezdinde yine ülkemizin tüm gençlerinin ülkemizi daha daha ileriye götüreceğini de temenni ederek arkadaşlar bu güzel paketleri açmaya devam ediyorum. Bakar mısınız? Çok şirin, çok tatlış. Boncuk boncuk böyle tontiş tontiş bu perforata cinslerinden arkadaşlar. Bunların da isimlerini eskiden biliyordum. Artık yani yavaş yavaş türlerim de çoğaldıkça bazen hatırlayamayabiliyorum. Bakar mısınız? Bana bir de sürpriz yapmış ve sevgili Malatya'mızın gururu kayısısının arkadaşlar şöyle de bana güzel bir aranjman mı diyeyim, çim çiçek ektiğimiz için hep aranjman diyoruz yani, öyle bir kokteyl evet, kayısı kokteyli yapmış arkadaşlar. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım niyetiyle ve çok çok teşekkür ediyorum kayısılar için, bu güzel kaktüsler ve sukulentler için. Ve arkadaşlar her zaman olduğu gibi ne diyorum? Hayatımızda hep iyiliklerle dolalım, iyilik yapalım ve iyilik bulalım. Ve kendimiz için de tabii ki zaman ayıralım. Gerek hobilerimizle, gerek arkadaşlarımızla da vakit geçirerek. Ve arkadaşlar her zaman için kendinize değer katın ve katmış olduğunuz bu değer de hayatınızda devam ederken şu kayısının tadı gibi hayatınızda böyle kayısı tadında hep insanlar olsun. Hep sizi sarıp sarmalasınlar. Ve arkadaşlar kendiniz için bir şey yapın. Hoşça kalın.